Cut. Sezon finali. Ben varım. Bedük. Yeni bir sima.
Kat'ın sezon finaline hoş geldiniz. Bugün yanımda yine dijital dünyayı sahne gibi yaşayan, müziğin sadece tınısına değil, algoritmasına kulak veren biri var. Kat'ın kulağı keskin, ruhu derin, dijital partneri Esra Gençkaya var. Sen tabii şaşırıyorsun böyle bir, e, biz e, programımızın açılışını birbirimizi güzelleyerek, konuğumuzu güzelleyerek, çünkü tam o yaştayız yani birbirimizi güzellemeye ihtiyacımız olan
Muhteşem. Tamam.
Aynen, o zaman sırada ben de başlıyorum.
yaştayız. Tabii, tabii lütfen, lütfen.
Başlıyorum. Benim de karşımda yine sesiyle değil sözüyle sahne kuran, her konuğa kalpten bir alan açan biri var. Kat'ın kelimesi sağlam, sezgisi yüksek, ortağı Sinem Türkmen. Ne ara geldik sezon finaline inan ben anlamış değilim. Ama biraz da bence güzellemeyi sevgili konuğumuz hak ediyor. İlk güzelleme senden gelsin.
Benden gelsin. Bugünkü konuğumuz sahnede değil, ritimde de başrol, müzikle dans etmiyor, müziğe dans ettiriyor adeta.
Gönder. Gönder.
Elektronik müziğin en parlak ve inatçı yolcusu Bedük.
Evet.
Bir dahaki programımıza şuraya alkış malkış koyabilir miyiz bir sezon sonra?
Ya,
Teşekkür ediyorum Gökhan Fırat.
ya bazı sanatçılar tür yapar ama bazıları da tarzıyla var olur. Ya bence Bedük başlı başına bir evren. O yüzden de hoş geldin.
Evet.
Teşekkür ederim efendim.
Çok mutluyuz bugün seninle beraber olmaktan.
<laughs>
Böyle çok hızlı bir girizgah oldu bizim için de, senin için de biliyoruz ve koşuşturmacanın çok olduğunu biliyoruz.
Ben de öyle.
Önce sana yani bizi yakında ne bekliyor gibi en klişe haliyle en anlatmak istediğin bir şey varsa, en duymak istediğimiz şeyler.
Anladım. Aradan çıkaralım diyorsun.
Evet, onları aradan çıkartalım.
İki yıldır, üç yıldır falan e, albüm bitirmeye çalışıyorum. Hı hı. Geçen sene çıkacak, çıkması gereken bir albüm hala devam ediyor. <laughs> Hala bitiremedim. <laughs> Ömür biter, albüm bitmez.
Ama bazen öyle hassasiyetler oluyor galiba değil mi albümlerle ilgili de en iyisi olsun gibi bir şey.
Onunla uğraşıyorum. E tabii canım. Hem en iyisi olsun, hem evde iki tane ergen var. Türlü insan konsantre olmuyor evde ergenler olduğu zaman. Şarkı yazmak için biraz tavana bakmak gerekiyor ya, sen de bilirsin.
Tabii tabii.
E, tavana bakamadığım bir yıllar yaşıyorum. <laughs> O ilham çok bol. İlham güzel bol. Atarlı giderli şarkı yapacak ilhamım da var. Ama halim yok.
Bir zamanı vardır ama en güzel zamanda çıkacaktır albüm.
<laughs> Onu bitireyim. Ya kendi zamanına göre muhtemelen düzgün bir düzgün bir yere çıkacak.
Böyle bir tasarrufun var mı? Hani şu arada gibi çıkacak gibi bir şey?
Yok.
Yok.
Artık demeyi bıraktım.
O zaman herkes bekliyor yani.
En son en son geçen Mayıs çıkar diye <laughs> söylüyordum. Bıraktım yani.
O, yani çıkacaktır, bir doğru zamanı vardır.
Onun dışında değişik değişik bir projemiz var. Değişik değil aslında da güzel yani. otuz beş kişilik bir big band ekibi kurduk. Bir yıldır üzerine çalışıyoruz. Böyle şey, ismi de Soft, Soft nereden çıktı? Silk Orient. Ben uykusuzum da.
Hmm.
<laughs>
Tabii sabahın köründe biz program çekelim diye sevgili Bedü'yü yatağından kaldırınca böyle oldu.
İnsan. Uyuduğum saatte çağırdılar beni. <laughs> Neyse, bu Silk Orient diye bir proje. Ben Bedük ve Silk Orient diye. Şey gibi düşün. Sanki Frank Sinatra İstanbul'da doğsaydı ne olurdu? Müslüm Gürses Chicago'da doğsaydı ne olurdu gibi bir dünya.
Ha.
Ee, işte caz standartlarına dönen bir Müslüm Gürses, içine Anadolu ezgileri giren bir Frank Sinatra gibi düşün.
otuz beş kişilik bir orkestrayla, orkestra şefimiz Neyzen, şu anda aranjmanlar bitmek üzere.
Hı hı.
Bu Kasım bu, bu Kasım'da hem sahnesiyle hem albümüyle Kasım'da
O da bir albüm olarak mı çıkacak? Hı.
Harika.
başlatıyoruz yani.
Türkiye'de mi yoksa Avrupa'da da duyacak mıyız?
Yani dünya yapmak amaç ya işte hatta amaç işte Las Vegas'ta falan sahne almak aslında ama yani bütün dünyaya sunmak ama çıkış yerimiz Türkiye olacak tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Orient bir, yani Anadolu'dan yola çıkan bir şey olacak yani.
Süper. Süper. Aslında ihtiyacımız olan bir şey. Biraz böyle çok bir yere sıkışmış gibi kaldı müzik.
Evet evet. Evet.
Türkiye'de özellikle.
E, tabii bütün dünya da öyle aslında yani.
E, belki de kimse risk almayı sevmiyor artık.
E yani e tabii tabii.
Riskten korkar bir hale geldik. Halbuki risk bütün kalbi genişleten, iş yükünü belki arttıran ama bir yandan da bütün o yolculuğu güzelleştiren, kıymetlendiren bir
Tabii.
Evet.
Hı.
şeyken biraz çok sıkışmışlığa gitti.
Tabii.
Bence çok kıymetli hareketler.
Biz de riskimiz azmış gibi bir risk daha alalım bari. Hani belki iki risk bir şey yapar, doğru yapar diye.
Ama biz de buyuz canım. Ne yapalım yani?
<laughs> Değil mi?
Biz de buyuz.
Risksiz olmuyor.
Senin sahnelerde dikkatimizi çeken şey tabii ki çok ritmin çok yüksek, enerjinin çok yüksek olduğu, senin o cool tavrının içerisinde çok böyle yürekleri hoplatan bir enerjin olduğunu öngörebiliyoruz.
Hı.
Burada bu senin için bu dans etme şeyi ya da dans ettirme içgüdüsü bir rif-, şey mi, refleks mi yoksa bir ritüele mi dönüştü artık?
Ya herhalde mutlu etme içgüdüsü diyebilirim herhalde ona ya. Yani hani dans etmek mutluluğun en güzel şeyi aslında, sembolü aslında. Yani ister istemez ben kendim zaten ha, ha, şey seviyorum, groove seviyorum, ritim seviyorum, bas seviyorum. Hareketlendiren şeyleri dinlemeyi zaten seviyorum. Ben ne dinlemek istiyorsam onu vermeye çalışıyorum. E, benim sahnemde de duramıyorsun, ister istemez dans etmek zorundasın. Bir de dünya saçma sapan bir yer şimdi, tamam mı? Yani, yani yüzyıllardır, bin yıllardır böyle saçma sapan bir yer dünya. Bari diyorum ki işte o iki saatliğine insanlar başka bir yere girsin, pozitif bir dünya olsun, her şey mükemmelmiş gibi olsun falan.
Başka bir yere girsinler.
Sonra unutalım, geri dünyamıza gelelim. En azından biraz daha katlanabilir bir dünya haline gelsin yani.
Evet. Peki bu sahne performansları sırasında ya beni bu sahneden indirin dediğin hiçbir an var mı?
Kötü anlamda mı?
Kötü anlamda olur. Yani kötü anlamda beni indirin ya.
Beni indirin. Ha.
Ben beni bu sahneden indirin.
Olmaz mı? Tabii, tabii ki oluyor canım. Yani oluyor. Oluyor.
Bazen bazı yerlerde ben bile şey diyorum ya, şu anda onu buradan indirmemiz lazım. Yani senin için değil tabii de hani o sanatçının şeyi görüyoruz.
Tabii tabii tabii. Hayır, hayır, ba- bazen sana ait olmadığın yerlerde de sahne alıyorsun bazen.
Neredeyiz? Niye buradayız?
Hani sen farkında olmuyorsun öyle bir yerde olacağının. Okey diyorsun işe. Sonra gittiğin zaman aslında burası benim yerim değilmiş ya <laughs> olabiliyorsun yani.
Çünkü şey durumu da var ya bizde mesela herhangi bir konserle ya da etkinlikle ilgili belli checklistler var. Aslında onları herkes karşılıklı olarak okeyliyor ama gittiğin zaman karşılaştığın dünya öyle bir dünya olmayınca yapacak bir şey de kalmıyor.
Tabii.
O zaman diyorsun ki yani burada bir kişi de olsa beni yakalayacak, bin kişi de olsa ben şu sahneyi bitireyim de artık evime gideyim ama bu çok...
Tabii. Evet.
Yani yaşadığımız şeyler var, evet sizin de vardır.
Öyle şeyler oluyor, oluyor ya. Oluyor yani.
Sen, biz şimdi böyle podcastlerde ilk başta tabii bizim profesyonel alanımız bu olmadığı için kendi sesimizi duyduğumuzda ben kendi adıma ay ne kadar ne biçim bir ses bu kim dediğim.
Hı. Aman profesyonel alanı bu olanları da gördük, boş ver.
<laughs> Senin, senin sorunla ilgili şeyi soracağım.
Harikasınız. Harikasınız.
Yani şeye geldim. Acaba Bedük ilk kendi sesini duyduğu zaman yani profesyonel olarak ne hissetmiştir? Ya da şu anki sesini duyduğu zaman yaptığı işle ilgili ne hissediyor? Yani nereden nereye bir yolculuk oldu kendi sesiyle ilgili?
Ya ilk kendi sesimi duymam lise sona falan denk geliyor herhalde. Kasette Kasete kaydettiğimiz bizim bir şey vardı. İşte e, grubumuz var. <laughs> Kendi şarkılarımızı yapıyoruz. Bir yandan da coverlar da yapıyoruz falan. Lisedeyiz. Sertiz, rockçıyız. Hadi bari sen söyle demişler bana. Tamam demişim ben de. Ben söyleyeyim bari falan. <laughs> Onu bir de bu sefer şeye çekelim dedik. Kasete çekelim dedik. Sonra dinleyelim ne yaptığımızı falan. Ben o gün bırakıyordum yani hani bu mu? Hani çünkü çalarken öyle hissetmiyorsun ya eee falan çok iyi hissediyorsun işte böyle yırtıyorsun kendini falan. <laughs> Sonra kasetten dinledikten sonra hani bu değildi ya falan olmuşsun.
<laughs> Böyle olmaması lazımdı.
Bu değil. Ondan sonra sesi nasıl daha güzelleştiririm dijital ortamda diye <laughs> muhtemelen öyle prodüktör olmaya başladım. <laughs>
Peki belki de tam da bu dönemlere de, anlattığın dönemlere de denk gelebilir ya da şu anda da öyle hissettiğin zamanlar oluyor mu?
Hmm.
Ben aslında müzisyen değilim, nokta nokta nokta.
Yani başka bir şey yapsam ne olur gibi.
Başka bir şey yapsam olur dediğin zamanlar var mı?
Ya ben aslında daha yani tasarımcı gibiyim aslında. Müziği yaparken de tasarımcı gibiyim. Tasarım derken yani herhangi yaptığım her neyse onun yani kreatif bir şey yapıyorum illaki. Bir- bir- ben bir kreatifim diyebilirim aslında yani. Kre- yaptığım her şeyi bir tasarım olarak görüyorum aslında yani. Çünkü şeyleri çok çok benziyor. Müzikle tasarımın özleri çok benziyor birbirine aslında. E ben de onun eğitimini aldığım için yaptığım işte de muhtemelen bütün o tasarım dünyasını şey yapıyorum.
Hı hı.
Beraberinde getiriyorum.
Aslında çok güzel bir oyun alanı kurmak gibi yani.
Puzzle, evet, yani bir, bir şey aslında mevzu bir de şey ya, bir ortaya bozuk bir şey atıp ondan sonra onu düzeltmeye çalışmak.
Birleştirmek.
Biraz işte şansın yardımı, biraz işte bilgi, biraz göz, biraz kulak derken böyle bir puzzle ve oyun şeklinde gidiyor aslında yani.
Hı hı. Peki şeye geliyorum. Senin yaptığın tarzın senin bütün kimliğine yansımış olması, senin kimliğine bütün müziğe yansımış olması, bunlar zaten çok okey ve çok imza hareketler.
Hı.
Yani senin müziğini duyduğumuz zaman şeyi biliyoruz. Bu Bedük. Yani bu Bedük'ün tarzı, bu imza bence çok harika.
Hı. O süper bir şey o ya.
Ama sen bu tarzı üretmiyor olsaydın, kendini daha rahat hissedebileceğin bir tarzın ya da şurada kendimi daha rahat hissedebilirdim dediğin, çünkü sen o oyunu kuran bir şeydesin ya, başroldesin ya, başka bir başrol olsaydın neyi oynardın?
Hı. Hı hı. Hı hı. Rock. Şu anda daha işte elektro funk rock pop bir yerde duruyor şu anda.
Hı hı.
Eğer başka bir tarz seç desen, onu en iyi, en iyi hangisini yaparsın desen muhtemelen rock olurdu yani sert rock olurdu.
Peki bu anlamda senin şu anda, değil mi?
Sahnede zaten bayağı öyleyiz yani de. He.
Şeyde şu anda dinlediğin Türkiye, yani müzik yapısını düşünecek olursak seni dinlemekten en zevk aldığın ekip, kişi, kimlik.
Çok var ya. Gökhan Türkmen var, bayılırım mesela.
Ne? Çok tatlı biri ya gerçekten.
Harika.
Ve Gökhan
Ee,
<laughs> Ve geldi bak.
Türkmen. Gelmek ister misin?
Gel gel. Tam senden bahsediyorduk.
Gel. Teşekkür ederiz.
<laughs> Ondan sonra bir şey klasik zaten işte Duman'dır, Mor ve Ötesi'dir, işte Teoman'dır, eskilerden Barış Manço'dur.
Hı hı. Yenilerden
Ya yenilerden her şeyi her şeyi takip ediyorum.
takip etme şansın oluyor mu ya da?
Her şeyi takip ediyorum ama en korkuncunu da takip ediyorum, en harikasını da takip ediyorum.
Hı hı.
Ama böyle sorunca şey oluyorum böyle, ha falan oluyorum. Ya mesela yeni derken mesela çok yeni değil ama işte Nil, Nilipek'in yaptığı işi de çok beğeniyorum.
Hı.
Ya kendine özgü olan kişileri beğeniyorum. Ya işte Ezhel'i çok beğeniyorum.
Yine riske geliyor aslında. O riski alabilecek şeyde olan.
Al, aynen aynen kendi kimliğini gösteren Ben buyum diyen, biraz daha farklı taraftan bakan, işte belli bir tarz bile yapıyor olsa o tarzın kendi tarafından bakanı olan birisi varsa onu çok beğeniyorum.
Hı hı.
Biz de öyleyiz birazcık.
Evet, galiba şey popüler olanı çok aramıyor da insan biraz daha böyle hani şey vardı ya eskiden. Herkesin kendine ait kasetleri vardı. En sevdiği şeyleri böyle kendine saklamak. Sen şunu
Ha falan.
Karışık kaset.
biliyor musun? Karışık kaset. Sende o var mı? Bende ne var? Biraz galiba o jenerasyon olduğumuz için daha yapılan ve çok göz, göz önünde olan değil de daha yapılmayan, daha e, kendini yansıtmakla ilgili bir çabası olan ekipleri bulmak, bu, bu bireyleri yakalamak bizi daha çok mutlu ediyor galiba.
Aynen. E biz o zamandan beri hep yakalamaya çalışırdık zaten
Kesinlikle.
E tabii.
biz de yani ufak şeyleri falan.
Aslında radyocu gibi.
Ha, tabii tabii aynı.
Eskiden de hani radyocuların keşfi vardı ya.
Aynen kendi ra-
Gerçi şu anda da vardır, belki bizim gözümüze çarpmıyordur ama. <laughs> Ben küsüyor burada. <laughs> Hemen radyo küsüyor.
Catriel ve Paco Amoroso buldum en son mesela. N P R şeyden, e, Tiny Desk.
Ha.
Konserini seyrediyor musunuz?
E, izliyorum.
Evet.
Kat, Catriel ve Paco Amoroso.
Kaçırmış olabilirim. Hemen link bırakacağız aşağıya buraya.
Aa, inanılmaz herifler.
Hemen.
Olacak, olacak iş değil yani. Ha, hastasıyım herif. Tek bir kelime anlamıyorum dediklerinden. Şey, Arjantinliler mi ne herifler? Ama öf, çok güzel ya.
Ama yaşatıyorlar değil mi?
Hemen seyredin onu.
Türkiye'de elektronik, e, müzik yaparken ben bu gezegene ait değilim dediğim bir an ya da aslında bir gezegen yaratsan o gezegen Bedük'ün gezegeni ne olurdu?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. <laughs>
Biz de bilemedik.
Ya, ge- ya genel olarak bizim işimizi yaptığın zaman zaten bir yere ait hissetmediğin için yapıyorsun aslında.
Bunu çok düşündük kendi aramızda.
Yani bir türlü kendini bir yere koyamıyorsun. Bir sistemin içinde göremiyorsun kendini. O yüzden kendi sistemini yaratmaya başlıyorsun. O işin suyunu çıkaran da işte benim gibi oluyor. <laughs> Saçma sapan başka bir gezegende bir sistem yarat- yaratmaya çalışıyorsun. İşte yani küçük küçük her hepimizin, bütün artistlerin kendi küçük gezegenleri var aslında. Dünya, dünyanın gerçekliğinden kaçtığımız bir yerdeyiz aslında biz.
Hı hı.
Yani işte, işte şunu yap, bunu yap, ondan sonra bunu yaparsan başarılı olursun. Normal hayatta, dünyada dedikleri şeyleri yapmayan insanlarız biz.
Aslında klişeden kaçıyoruz biz.
Klişeden kaçıp kendi ben böyle bir dünya yaratmak istiyorum kendime diyoruz.
Hı hı. Çünkü şey şeye geliyor bence. Belki bu coğrafyaya has bir şey olabilir. Diğer coğrafyalarda bunun tam tanımını bilmiyorum ama bizde tutmuş iş gibi bir kavram var. Yani tutmuş. Bunu söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama çocuklar duymasının işte beş yüz bölüm aynı <clears throat> şakalarla yapılıyor olması. Bu eleştirdiğim bir nokta değil. İnsanların bunu istediğini biliyor olmakla ilgili bir kaygımız yok ama aynı işi benzer şekilde yapıyor olmanın sırf başarılı oluyor diye bunu sürdürme çabasını makul bulmuyor muyuz acaba?
Ama bütün dünyada var o.
Evet, yani her, her yerde var.
Ha.
Belki de bu...
Bir de Türkiye'de bir de tutuklu kalıyor o işe. Yani bir süre
Evet.
E tabii canım.
yani televizyon tarafında da öyle, müzik tarafında da öyle yani. Şimdi yine, e, Doğu dizileri başladı işte. Müzikte de başka bir, bir işte hep bahsettiğimiz rap
E tabii tabii.
Hı hı.
tarafı çok fazla gidiyor ve kala kalıyoruz bir süre orada.
Şey gibi galiba bir sekiz çizme durumu var bence endüstrinin kendi içerisinde. Yani mesela sinemada da dizide de e, ya da genel yapıda da böyle bir sekiz çiziyor. Aslında hikayeler aynı. Bazen düşüyor, bazen mesela önümüzdeki dönem rock müzik yeniden canlanacak.
Tabii.
Zaten canlı. Sadece biz onu dinlemeyi tercih etmiyoruz şu anda. Şu anda tırnak içerisinde algoritma dediğimiz şey bize onu vermiyor. Diyor ki biraz bunu dinleyin, bunu tüketin. Sonra biraz da bunu tüketin falan.
Aynen.
Orada işte klişe olmayanlar ayakta kalacak gibi bir yere evriliyor gibi hissediyorum ben.
Ha. Hı. Öyle oluyor.
Çünkü piyasada şey gibi bir durum var ya, e, ne kadar süre ayakta ve sağlam durabilirsen sistem sana o kadar e, alan açıyor aslında.
Hı.
Yani o istikrarı sağlayabilecek e, şey anlamında söylemiyorum.
Hı hı.
Tek bir yolda gitmek değil. Alternatifleri değerlendirmek, klişelerden kaçmak, yeni yatırım yapmak, yatırımdan kastım dağ, taş, bina falan değil. Kendinle ilgili yapabileceğin şeyleri yapmakla ilgili kaygısız olanı piyasa zaten çok saygıyla kucaklıyor.
Aynen.
Biraz o şeyi alabilmekle ilgili bir dert.
Aynen.
Doğru. Senin müziğinde
Biraz da kendi yaptığın işin altına biraz bomba koymak da gerekiyor çoğu zaman.
e tabii.
Yani değiştirmek, başka yerden bakmak.
Ya abi devamlı başarılı olamaz ki yani müzisyen ya da herhangi bir sanatçı devamlı başarı endeksi ne?
Tabii tabii. Bir de başarı ne?
Yani kime göre ne?
Başarı ne yani?
Kime? Aynen.
Herkesle aynı şeyi konuşuyoruz. Böyle tekrar ediyor gibi oluyoruz hocam ama herkeste şey var yani başarı abi sanatta başarı yani yaparsın.
Biz o şeylere girmemek için sanatçı olduk zaten. Hani başarılı olacağım, satış rakamlarına ulaşacağım şeyde hani beyaz yakalı dünyasında vardır ya işte.
Evet. Evet, evet.
Patron satış rakamlarına ulaştık tamamdır falan. Hani onları istemediğimiz için zaten hani bu
Ama işte
Ama
tarafa girdik.
işin ticari.
sistem biraz da sanatçıyı da bu tarafa yani zorluyor ya. Yani işte geçen Poptır'la da konuştuğumuzda da beğenilmek, dinlenmek, o rakamları görüyor olmak sanatçıya evet elbette ki başka bir haz veriyordur.
E tabii. Hmm.
O ayrı bir şey.
Hmm.
Halk tarafından, dinleyici tarafından insanların bu dinlenme rakamlarıyla değerlendiriliyor olması, iyi ya da kötü, tutmuş ya da tutmamış şeklinde değerlendiriyor olması da çok.
Ya ben yıllar önce yıl yıllar önce şeyde bir şey söyledim. Bana bir taraflarıyla güldüler. Hmm, Bir tane işte sosyal medya ve internet bir şey bir, bir şey vardı. Orada bir konuşma yapıyordum ben. Ya bir konuktum işte. Şey demiştim ama bu on yıl falan var belki. İnternetten sayıların kalkması lazım demiştim. İşte işte YouTube'dan, Spotify'dan vesaire her yerden sayıların kalkması lazım. Çünkü normal televizyon gibi düşünecek olursan ben televizyonda geçerken işte doksanlı yılları düşün. Bir şeyi beğendiğim için dururdum. Tık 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 yaparken aa bu neymiş diye beğendiğim için dururdum. Ama o beğendiğim şeyde durduğum zaman az kişinin seyrettiğini görseydim herhalde bunda bir saçmalık var deyip geçerdim.
Hı hı.
Yani kendi sevdiğim şeyi seyretmemiş ve geçmeyi tercih etmiş olurdum aslında.
Yani yine veri olabilir ama invisible bir veri olabilir.
Şu an arkadaki veri zaten televizyonlarda öyle değil miydi?
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii.
Arkada reklamcılar arkadan bakardı reytingine osuna busuna kaç izlenmiş kim izlemiş falan hepsine bakardı yani.
Rating.
Şimdi Spotify e, yavaş yavaş getirmeye başladı aslında onu. Aylık dinleyicileri e, sanatçıların profillerinde gizlemeye başladı.
Öyle olması lazım. Müthiş.
Yavaş yavaş bütün accountlara gelecek o.
Müthiş. O zaman herkes bu fikirdir muhtemelen.
Oradaki fikir ne? Bu fikir mi?
Muhtemelen bu fikirdir ya da başka bir başka bir şeyleri vardır.
Eleştirel bir şeydir be.
Yani şarkılardaki dinlenmeler kalacak ama sanatçının aylık dinlenme rakamını göremeyeceğiz.
Tabii.
Arkadan biz bir şey olduğu zaman insanlara ulaştırabiliriz onu zaten.
E zaten o veriyi karşılık, yani yapımcıyla, dağıtıcıyla, müzisyen arasında o zaten veri var.
Tabii o veri zaten var.
Ama bu verinin bir şeyle ilgili bir başarı endeksine geliyor olması fikri belki çatışmış olabilir. Bence iyi, sağlıklı bir şey. Evet, veriler kaldırılabilir. Biz bunu onayladık kendi aramızda.
Evet.
Güçlü bir vokalin olduğunu biliyoruz. Yani kendine özgün bir vokalin olduğunu biliyoruz.
Eyvallah.
Senin için ritim mi belirleyici, ön planda olan, yoksa cevabını biliyorum ama vokal mi?
Melodi. Ha. Ya bence önce groove geliyor her zaman.
Hı hı.
Ama şarkısına göre de değişiyor. Son zamanlarda biraz daha son bir senede falan melodinin çok güçlü olduğuna inanmaya başladım.
Hı hı.
Ondan önce sadece sadece groove'a önem verirdim.
Hı hı.
Şimdi daha melodinin öne çıkması taraftarıyım biraz daha.
Yaşla ilgili bir şey mi?
Bilmiyorum ya. <laughs> Yaşımız ortaya çıkmasın dur.
<laughs> Yaşla gelen bir şey. <laughs> Tamam, onları, onlardan hiç konuşmayalım.
doksanlar doksanlar dedik zaten. <laughs>
Buraları keseceğiz hocam, şey yapmayalım.
Kesme kesme bilsinler ya.
<laughs> Kaç yaşında insanlarız burada. Pardon Esra Hanım, bölüyorum sizi.
Evet. Olgun olduğumuzu gösteriyor bu. Yaşlı olduğumuzu değil.
Evet.
<laughs> Ya evet, bi- bi- bilmiyorum gerçekten ama şey, ikisi de öne- denge denge önemli ya galiba.
Ya disco,
Ama bir şeyde groove yoksa o bende mesela vokal muhteşem bile olsa olmuyor bende o.
Evet.
Bir şeyde vokal yoksa ama iyi groove varsa ben onu yine dinlerim.
Ama <laughs>
Vokal kötüyse onu <laughs> dinlerim. Yani evet, groove daha önemli.
disco, funk, elektro aslında hepsiyle flört ettin.
Hepsiyle.
Evet. E, fakat, e, içlerinden hangisi seni, aa o benim yaz aşkımmış dedirtti, hangisi seni evliliğe kadar taşıdı?
Hiçbir şeyi anlamadım. Ay, e,
Ya hangisiyle daha çok flört ettin?
Hangisiyle flört ettin?
Yani sonunda
Yaz, yaz aşkı niteliğinde takıldın ama bir tanesi seni evliliğe kadar götürdü.
ha, e, bir dakika. <laughs> Algılamam lazım önce. E, e,
elektro, funk. Hepsiyle evlenmiş olabilir. Hepsiyle mutlu bir beraberlik.
flör, f- hepsi benim çocuklarım gibi. <laughs> Soruyu anlamayıp hoppa toparlayan adam. Yo, anladım da bilmiyorum yani. Hep, hep her şeyi deniyorum yani. O yüzden bir tane hep deniyorum yani.
Her şey bir örgü içerisinde belki de.
Ya. Niye deniyorum onu da bilmiyorum.
Biz Türkiye'de elektronik müziğin bazen kendi içimizde şeyi düşünüyoruz. Neden hala böyle parti müziği, bir şeye eşlikçi gibi olduğu, ııı, klişesi var. Evet, bir yerde böyle sıkışmışlığı var.
O yüzden.
Bu algıyı kırmak için müziğinde gizli ipuçların var mı senin? Yani böyle bir, bu algıyı kırmakla ilgili bir tasarrufun var mı onu da bilmiyorum ama.
E, algıyı kırmak işte canlı çıkmam sahneye.
Hı hı.
beş altı kişilik ekiple sahneye çıkmam. Bayağı normal bir rock grubu gibi sahneye çıkmam.
Hı hı.
En başından beri bunu diretmem.
Hı hı.
Onu o yüzden aslında zaten. Bu sadece bir işte böyle şu kopuyoruz baba fıttı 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 vik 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 falan değil yani.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Onu <laughs> anlatmak için aslında bu biraz da.
Hı hı.
E, bir yandan da işte sürekli canlı enstrümanlar kullanıyorum müziğimde. Aslında elektronik müzik yaptığımı da hiç düşünmüyorum, söylemiyorum da. Yani ama baktığın zaman, genelgelere baktığın zaman elektronik bir yerde duran bir müzik gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden işte funk'tan öğeler koyuyorum, rock'tan öğeler koyuyorum, işte pop'tan öğeler koyuyorum içine. Böyle bir buket şekline getirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, ve biraz daha o yelpazesini açmaya çalışıyorum mevzunun. E, canlı grupla beraber sahneye çıktığım zaman da zaten farklı bir yere oturuyor gibi geliyor bana.
En klişe sorumu sorayım mı? Asla sormak istemiyorum bu soru.
Zor. Neden müzik?
Neden? <laughs> Yok yok. Yani şeyde Türkiye'de hep böyle yeni <clears throat> müzisyenlere, gerçi yeni müzisyenler kendi yolculuklarını çok net belirleyebilecek potansiyeldeler şu an dijitalleşmeyle ama e, böyle artık adı duyulduğu zaman evet Bedük denilen bir profil olduğun için genç müzisyenlere ya şöyle şöyle bir yolculuktan geçeceksiniz, en sıkışacağınız noktada şu olabilir, buraya dikkat edin diyeceğin bir noktan var mı?
Hı. Hı. Bir egolarına sahip çıksınlar. Ego sıkıntılı bir durum yani.
Tamam.
İki, biraz başarılı olduğun zaman hemen köpek balıkları çıkmaya başlayacak. Onlara dikkat edin. Kendinizi kaybetmeyin. <laughs> Genç yaşta eğer başarı geldiyse kendini kaybetme olası çok yüksek. Çünkü herkes sana o kadar büyük bir sevgi ve o kadar büyük bir ilgi gösteriyor ki sen kendini gerçekten öyle sanmaya başlayabilirsin. Ama öyle değilsin. <laughs> Pek önem, çok o kadar da önemli değilsin yani. Onu çok seri geçiyor.
Çok seri geçiyor her şey değil mi?
O kadar da önemli değilsin. Onu bildiğin zaman, o egoyu içinde tuttuğun zaman, yediğin zaman kendi içinde o zaman arkasından başarı geliyor. Anlık başarılar yerine ömürlük bir mutluluk daha önemli. Ondan sonra arkadaşlarını, sevdiğin de gerçek arkadaşlarını yakınında tut. Ondan sonra öyle. Başka ne geliyor aklıma?
Evet.
Daha denir, bir sürü şey denir yani.
Yani o duygularını aslında kontrol, çok iyi kontrol, çok kontrol etmesi gerekiyor.
Duygu kontrolü en önemlisi bizim işte. Aynen.
Evet. Şimdi son sorumuz bu sana.
Son.
Gerçek bir kariyer muhasebesi yapmanı istiyorum burada senden.
Hı hı.
Popüler olmak mı yoksa ikonik kalmak mı?
İkonik kalmak.
Ki kaldım falan.
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Peki hangisinin bedeli daha ağır?
<laughs>
İkonik kalmanın bedeli çok ağır ama e, popülerliğin de bedeli çok ağır. Ama sen hangi tarz bir adamsan ona göre değişir. Yani popüler olmak için her şeyi yapıp gece rahat yastığa başını koyuyorsan okey yani. E, müthiş bir şey bu. İşte yani ikonik olup da e, o sayılara ulaşamıyorsan ama bundan mutluysan o da okey. Hani eğer ikonik olmaya çalışıp sayılardan mutlu değilsen bayağı başarısızsın demektir. <laughs> Anladın mı? Ve o, o seni üzüyorsa başarısızsın demektir. Yani ya da işte popüler olmak için her şeyi yapıp ondan sonra ben ne yapacağım şimdi? <laughs> Ben ne yaptım ya falan oluyorsa yine başarısızsın demektir. O yüzden yani kaldırabiliyorsan her şey okey yani.
Harika.
Evet.
Bu bugün Begüm'le şey Begüm'le buraya gidiyor.
Begüm diye.
Bugün Bedük'le burayı kesiyorum.
<laughs> Bence güzel. Niye kesiyorsun?
Burayı kesiyorum. Be- Begüm demeyeyim ya. Ben uyanamamışım.
Böyle güdük de düdük.
<laughs>
Söyle güdük de.
Evet, bugün arkadaşlar Kat'ın sezon finalinde tarzın ötesinde duruşu, türlerin dışında bir dili var Bedük'ün. Bugün e, Bedük bizimle beraberdi. Onunla konuştukça anladık ki sahne onun için bir platform değil, bir oyun alanı. Ve alanda müzik sadece duyulmaz ve yaşanır.
Şiir gibi.
Evet, bizimle birlikte bu oyun alanını paylaştığın için çok teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sözü yine dijital dünyanın paslanmaz gurusu, <laughs> ruhani liderimize bırakmak istiyorum.
Muhteşemliğine.
<laughs>
Çok teşekkürler. İyi ki geldin. İyi ki sezon kapanışını seninle yaptık.
İyi ki geldin.
Benim için de ayrı güzel oldu. Çünkü yıllardır tatlı tatlı fan, fanlarından bir tanesiyim.
Ay ne güzel.
Böyle çok e, sahnede de izlemiş ve güzel güzel dans etmiş biri olarak yıllarca.
<laughs> Aha.
O yüzden çok mutlu oldum seninle tanıştığım için de.
Ben de.
Sezon finaline geldik ama hala bir mottomuz yok. Bir türlü bulamadık bu sezon boyunca bu mottoyu. Belki siz yardımcı olursunuz. O yüzden sizden birazcık destek bekliyoruz yeni sezon için. Yeni sezonda bu arada hazırlıkları başladı. Bomba gibi geleceğiz. Farklı birazcık rotamızı da değiştireceğiz aslında. Görüşmek üzere yeni sezonda. üç, iki, bir, cut.